Young had him on skates here, you know, going between the leg, crossing him up, double cross there. He gets all the way to the basket, which he's been doing.
Bugün size iki tane bacak arasından bahsedeceğim. Bunlardan ilkini zaten hepimiz kullandığımız sıçrayarak bacak arası. İkincisi ise çapa adım dediğimiz ayağımızı yere sabitleyerek yaptığımız bacak arasını göstereceğim. Birincisi zaten yaptığımız en son dribbling yaptıktan sonra vücudumu terse doğru çevirip ayaklarımı aniden açıyorum. İkincisinde ise en son dribbling yaptıktan sonra sağ ayağımı yere sabitliyorum. Arkasından sol ayağımı çapraza atıp penetre ediyorum. Çapa adımda en önemli şey ise sağa doğru bütün vücudumu döndürüp arkasından sola doğru çevirmem gerekiyor.
Point. Let's see how they play this.
Here is Young. Finds his spot. Young on the floater, puts it in.
Young had him on skates here. You know, going between the legs, crossing him up.
Double cross there. He gets all the way to the basket, which he's been doing.